Sayın Cumhurbaşkanım, iyi akşamlar.
Hakan, iyi akşamlar. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Cumhurbaşkanım.
Ya öldük öldük dedik ha.
Öyle öyle maalesef futbolda bunlar var.
Ne kadar rahat gidiyorduk 1-0, 3-0'dan sonra maalesef çok böyle zor durumlara girdik.
Maalesef.
Aman dikkat.
Olsun Sayın Cumhurbaşkanım.
Aman dikkat.
Önemli olan 3 puan almak.
Önümüzde hangi maç var?
İspanya Konya'da.
İspanya pazar günü.
İspanya'ya karşı.
Konya'da İspanya'yla mı oynuyoruz?
Evet Sayın Cumhurbaşkanım.
Hadi bakalım aman. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Cumhurbaşkanım.
Arkadaşların gözlerinden öpüyorum.
Onlar da ellerinizden öper.
Koça da selamlarımızı iletin inşallah.
Burada hoca. Hocam, teknik direktörümüz burada.
Pasquale, grazie che sentiamo la vicinanza sempre.
Yakınlığınız için teşekkür ediyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Fa piacere che ci segui sempre con grande affetto e con grande competenza.
Bizi böyle takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Aspettiamo a Konya.
Konya'da sizi bekliyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Mümkünse tabii.
Evet efendim.
Grazie, teşekkürler.
Sayın Cumhurbaşkanım, İbrahim ben. Biz senin yolundan yürüyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Sen kolay olan hiçbir şeyi seçmedin, zor olanı seçtin. Biz de zor olanı yapıyoruz.
Ama işte 3-0'dan böyle 3-2 olunca ben böyle kumalara girdim.
Evet.
Allah nasip ederse Sayın Cumhurbaşkanım, İspanya'da seni mutlu edeceğiz. Konya ve İspanya maçında. Saygılar sunuyorum.
Efendim, herkese selamlar. Teşekkür ediyoruz destekleriniz için. Sağ olun.